w w w nokta sanliurfagazetesi nokta com, Urfalı'nın olduğu her yerde.
Yani o kadar önemli iş yapıyorsunuz ki. Yavaş. Bu arkadaşlar hepsi tam değil mi?
Başkan, bu iki arkadaşımız makineleri kullanır.
Merhabalar efendim. Şunu bile tamir edeceğiz. O şey mi?
Evet, bu sandığı tamir edeceğiz.
Ha, yani böyle baktığımız zaman yani Allah arkadaşlar çok önemli iş yani. Yani Allah bize kalacak olan da bu iş. Ya temizlik yaptınız mı peki? Burada yaptınız. Ama leke var.
Şey, bu halılar yeni.
Evet. Evet.
Döşemenin
Bu deterjan aynı zamanda aktif
Allah'ın evini temizliyorsunuz. Ama yani bakın nasıl biliyor musun? Mesela yani öyle bir şey böyle bakıp gelen adamın imrenmesi lazım. Eğri duran bir şey. Tamam mı? Ee, zaman zaman ekran. Mehmet gelir benim o özelliklerim diyorsun. Eğri duran bir şeyler falan da bakalım. O halıyı biliyorsunuz. Halıdaki şeyleri koklar. Hı? Ya bu tarafa arkadaşlar. Ha, ellerinize sağlık. Ve ha, bakın, bakın gelin hele bir daha kapatın. Buna çok dikkat edin. Yani tertemiz, pırıl pırıl. Yani böyle her şeye böyle, bak bu halıyı da alın, bunu da şeydir. Yani böyle her taraf pırıl pırıl tertemiz olsun. Ellerinize sağlık. Sağ olun. Çok sene girin.
Yani deterjan diğer makineyle olmuyor.
Çok. Bu, bu cuma buraya gelelim. Yine hocam geldiğinde bir cuma daha gelelim. Evet. Ellerinize Arada, bak ben sana bir şey söyleyeyim. Ee, Murat, arada bir arasında kalsın. Ha bu boş var. Ha şu boş var. Bir de şu boş var. Ha, yani bu, ha ne yap bak şimdi burada başka ne yaparsın ben sana söyleyeyim. Abdest ediyorum Murat. Saksıda da olabilir. He? Onlar tamam, onlar başka sen yaparsın Murat. Sen gördün mü Mehmet ne yapacağını? Bak o eğri ha, onu düzeltsin. Bir de bak ha. Ha bunlar önemli ha. Yani ben buraya geldiğim zaman bundan sonra daha ha.
Size izah etmek istiyorum. Evvela dinimizde temizlik imandandır. İmanın bir bölümüdür, yarısıdır. Bazen de neredeyse hepsidir. Çünkü temiz olmayan bir insan namaza giremez. Namaz kılamaz. Temizliğe bu kadar değer veren dinimiz yüce ayette Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Allah temizlenenleri sever. Ayet aynen böyle. Vallahu yuhibbul mutatahhirin. Çok temizlenenleri hem de. Hem de titiz temizlenenleri sever. Bu ayeti celleden anlıyoruz ki Cenab-ı Hak Kuba mescidine gelen ashab-ı kiramı medhetmiş, övmüş ve onların temizlenmesi üzerine bu ayet inmiştir. Şimdi değerli kardeşlerim, e, camilerimiz sadece müftülüğün değil, sadece imamların değil, sadece hatta namaz kılanların da değil. Camiler bütün müminlerindir. Allah'ın evidir. Buraların temiz olması için elbette baş görev bizim görevimiz. En öncelikli görev din görevlerimizin görevidir ve cemaatimizin görevidir. Ama devletimiz artık hizmet eden devlet anlayışını çok benimsemiş, yıllardır halkına hizmet eden devlet. Bu düşünceden hareket eden zaten belediye başkanlığımız da kendisine bunu görev bilmiş gördüğüm kadarıyla. Çünkü belediye başkanımız Sayın Ahmet Eşref Fakıbaba e, günler önce beni aradı. Böyle bir faaliyete başlayacağız Sayın Müftüm. Siz bu konuda işte camilerimizi bilgilendirirseniz memnun oluruz dediler. Biz de bekledik. Gerçekten bir gün önce dairemize gelerek bu faaliyeti başlayacaklarını beyan ettiler Sayın Müdür Bey ve Belediye Başkan Yardımcımız Mustafa Bey.
Biz de ilk başlayacağımız cami burada olsun. Müftülüğümüzün yanındaki Peygamber Camisi olsun. Orada bir başlayalım beraberce diye karar aldık. Buradan başlanıyor bugün. Bu temizlik yalnız ben e, istirham ediyorum, şöyle bir anlayışa bizi sevk etmesin. Yani ben kendimi imam kabul ediyorum, müezzin kabul ediyorum, bir din görevlisi kabul ediyorum müftü olarak. Bizi şuna sevk etmesin. Nasıl, nasıl olsa bu camilerimiz belediyemizce kirlendiğinde temizlenecektir. O halde biz biraz görevimizi gevşetsek de olur demeyeceğiz. Böyle bir düşünceye girmeyeceğiz. Peygamber Efendimiz döneminde dışarıdan bir kadın, fakir, zayıf ve siyahi bir hanım sahabi geliyordu, camiyi süpürüyordu. Sürekli camiyi temizliyordu. Bir gün Peygamber Efendimiz onu göremedi. Buyurdu ki, ben o bir kadın görüyordum camiyi temizleyen. Nerede o? Göremiyorum. Ya Resulallah, o işte vefat etti birkaç gün önce. Biz onu defnettik. Niçin bana haber vermediniz? Ben de onun cenazesinde bulunurdum. Ben de dua ederdim, ben de katılırdım. Allah bana gösterdi ki cennette o cami temizliyor. Rüyama girdi. Bakınız. Şimdi bir kadının cennete gidiş sebebi camiyi temizleme olduğu anlaşılıyor. İşte Şanlıurfalımız bu düşüncede, bu şuurda olduğuna inanıyorum. Her din kardeşimizin camiye gelirken çorabımız kokabilir, kokulu çorapla girmeyeceğiz. Ayaklarımız ayakkabının içerisinde kokmuş olabilir, onunla girmeyeceğiz. Soğan sarımsak yemiş bir şekilde taze, yeni kokusu ağzımızdayken camiye gelmeyeceğiz. Sigara kokusu ağzımızdan taşmış, o şekilde gelmeyeceğiz. Çalışmışız, terlemişiz, her tarafımız ter kokusu sarmışsa o halimizle gelmeyeceğiz cemaatin içine. Özellikle cuma günleri. Ne yapacağız? Mümkünse hemen temizliğimizi yapıp kokulardan, kerih kokulardan azade, arınmış olarak camiye gelmeliyiz. Hele hele camilerin giriş kısmında şunu görüyorum. Bana çok şikayet geliyor. Yani müftülüğümüze çok şikayet geliyor. Efendim diyor, camilerin giriş kısmı meşin olmuş. Kir tutmuş. Kir bağlamış. Biraz sonra alnımızı orada yere koyacağız. Burnumuza kokular geliyor. O zaman ne yapacağız? Abdest aldıktan sonra ıslak ayaklarımızla hemen orada terliklerin üstüne basarak birbirimizin terliklerinin ters çevrilmiş bazen altı ayağımıza rastlıyor. Yani altına, ayağımızın altına bulaşan kirler, pislikler, çok özür dilerim, bazen hallara gidiyor. Belki görmediğimiz binlerce mikrop, sıhhatimize zarar olan, yani sıhhatimizi tehdit eden mikrop o ilk girişlerdeki yerlerde barınıyor. Ve böylelikle mantar hastalıkları yayılıyor.
E şimdi bunu hep birlikte yapacağız. Yani bunları söylemek bir şahsı töhmet değildir. Ama Şanlıurfa cemaati kalabalıktır. Çoluk çocuğuyla, genciyle, yaşlısıyla camiye akın eden bir cemaatimiz var. Böyle bir yerde temizlik konusuna hem müftülüğümüzün hem belediyemizin hem de her cema- camiye gelen insanın azami dikkat etmesi gerekiyor. Bunu ben hayırlı bir faaliyet olarak elbette görüyorum. Bundan dolayı Sayın Belediye Başkanımıza teşekkürlerimi sunuyorum.
Ee, Ramazan aylarında daha önceden yine camilerde temizliğimiz vardı ama bu kadar kapsamlı bir e, temizlik olayına girmedik. Bu bağlamda özellikle Sayın Müftümüze böyle bir fırsatı, böyle bir sevap kazanmayı bize verdikleri için kendilerine minnettarım. Ama bu demek değildir ki sadece ve sadece Sayın Müftüm zaten çok güzel bir şekilde izah ettiler. Belediye bu temizliği yapacak. Buradaki görevli arkadaşlar veya müftülük veya buraya namaza gelen insanlar bu işten uzaklaşacak. O bağlamda biz bu işe girmedik. Onlar çok güzel yapıyorlar ama biz çok daha güzel olması için, temizliği daha arttırabilmemiz için böyle bir proje yaptık ve tahmin ederim bu Türkiye'de ilk proje. Çok önemli. Çünkü sadece efendim temizlik, halıları yıkamak, halıları yıkarken e, suyla değil, kuru deterjanla halıları temizliyoruz ve hemen anında insanlar namazını kılabiliyor. Yani daha temiz, efendim sadece temizlik değil, damlarına kadar e, tuvaletler, tuvaletlerdeki sıvı sabunlar, yanmayan ampuller, kırılan camlar, kapı kolları, değişecek kapılar. Yani biz belediye olarak gerçekten yani e, buralar Allah'ın evi. Biz e, İslam'a ve Urfa'ya hizmet etmek zorunda olduğumuza inanıyoruz ve e, Sayın Müftümüze ve çok değerli arkadaşlarımıza böyle bir e, hizmet fırsatı bize verdikleri için yürekten teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımız şu anda hazır. İnşallah e, artık bu işimiz başlayacak. Her gün e, belirli bir program dahilinde bütün camilere girilecek. Bütün tuvaletler, camlar, kırık camlar, efendim yanmayan ampuller, kapılar, ne varsa biz belediye olarak inşallah bunları yerine getireceğiz. Ama sakın yanlış anlaşılmasın. Ha, bu demek değildir ki buradaki görevli arkadaşlar işlerini, temizliklerini yapmayacaklar. E, gelen e, cemaat e, burada temizlik yapmayacak. Onlar da yapacaklar. Biz de yapacağız. Burası Allah'ın evi. Bütün Müslümanların buna sahip çıkması lazım. Ve belediye böyle bir şeye sahip çıktığı için başta başkan yardımcım ve müdür arkadaşlarım, çalışanlarım olmak üzere hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Sayın Müftümüze ve değerli arkadaşlarına böyle imkan sağladıkları için onlara da çok teşekkür ediyorum.